Bu paylaşımları yapan Özgen Nama, İ B B Başkan Danışmanı, geçmiş olsun, otobüsünüzün camı kırılmış arkadan galiba. Ee, bir anlatır mısınız, siz şu anda oradasınız, neler oluyor?
Şu an, şu an gördüğünüz otobüs Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun otobüsü. Ben şöyle telefon kamerasını yanaştırayım. Gör.
Özgen Bey, Sayın Başkan da yanınızda mı, o otobüste mi şu anda?
Şu, şu anda otobüsün arka tarafında, arka tarafında e, şu an ha, havaalanına doğru e, yola gidiyoruz. Fakat e, makam otobüsü olarak kullanılan otobüsünün bütün camları gördüğünüz üzere toz buz içinde. Şu anda tek endişemiz alanda on binlerce insanın polisin seyrettiği bir, polisin seyrinin olduğu bir ortamda polis seyrediyor ve insanlar kaldırım taşlarıyla taşlanıyor.
Herkes iyi mi Özgen Bey? Yaralanan yok değil mi?
Çok sayıda yara, yaralı insanlar var alanda. Kesinlikle bir jop dahi kullanılmıyor, gaz sıkılmıyor, müdahale edilmiyor. Hüdaparlılara, o ülkü ocaklı gençlere çok nazik, kibar davranılıyor. Bu hukuksuzluğu, bu zulmü asla unutmayacağız.
Özgen Bey, alanda yaralılar var dediniz. Araçta herkes iyi mi? Alanda çok mu yaralı vardı?
A- araçtaki arkadaşlarda yar- yaralımız var mı araçta? İki, iki tane koruma, iki tane koruma polisi arkadaşımızın kafası, kor- koruma polisi değil mi? Basın danışmanları, basında. Basın, basından iki arkadaşımız yaralı. Ancak alanda şu anda savunmasız, dört bir tarafı Hüdaparlı ve ülkücülerle kaplı alanda on bin insanı orada bıraktık. Şu anda onların hiçbir güvenliği yok. Burada tüm Türkiye'ye duyurun. Lütfen duyurun.
Şimdi biraz önce biz polisin bir tazikli suyla müdahalesini gördük Özgen Bey. Polis tazikli suyla müdahale etti o kalabalığa. Ama e, o kimlerin üzerine, hangi gruba, kimlerin üzerineydi o müdahale?
Çok Bakın bir grup savunmasız Türk bayraklarıyla Sayın Ekrem İmamoğlu'yla buluşmaya gelmiş. Ama o grubun etrafını dört ayrı alanda saran Hüdaparlı ve ülkücüler var. Biz kimseye tazikli su, TOMA aracı görmedik. Toplumsal müdahale aracı alanda görmedik. Gaz kullanıldığını görmedik. Jop kullanıldığını görmedik. Polisler seyretti ve Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu da bunu sık sık zaten dile getirdi.
Büyük ihtimalle siz araçla, otobüsle uzaklaşırken oradan biz e, gördük çünkü görüntüleri, belki arkadan müdahale olmuştur.
Olabilir. Çünkü orada işin boyutu başka bir yere vardı. Umarım can kaybı yoktur. Umarım can kaybı yoktur.
Umuyoruz, umuyoruz yaralıların da e,
Çünkü ya
Sizden bir o anları anlatmanızı rica edeceğim ama Sayın İmamoğlu da otobüsün arkasında dediniz.
Çok acı bir tablo, çok utanç.
Şu an milletin aslında ondan da gelecek her türlü mesajı duymaya çok ihtiyacı var. Biz İmamoğlu'nu da rica edebilir miyiz acaba?
Mutlaka başkanımız bir açıklama yapacaktır. Başkanımız bir açıklama yapacaktır.
Şimdi o tabii dakikalar sonra gelebilir.
Şu anda otobüsün içerisi çok kalabalık.
Hani bir şu anda bir duy- duyma şansımız olur mu onun da sesini acaba?
Ben, ben şu anda ön taraftayım. İçerisi çok kalabalık. Başkan arka tarafta. Önümüzdeki mutlaka toplu bir açıklama yapılacaktır.
Tamam, siz bize bir o anları anlatabilir misiniz? Şimdi sabahtan beri çünkü sizin paylaşımlarınızı takip ediyoruz. Sizi yayına alıyoruz. Şimdi sa- saat altıda başlayacaktı aslında o miting.
Bakın şöyle anlatayım. Sabahleyin, sabahleyin saat on iki sularında biz alana gittik. Orada bizim vinçlerimiz, ses sistemlerimiz, jeneratör aracımız hepsi konumlanmıştı. Herhangi bir sorun yoktu sul içerisinde. Hatta biz e, Erzurumlu muhtarlarla bir toplantımız vardı. Bir grup arkadaşımız oradaydı. Ben bizzat alandaydım. Alana gittim. Sonra bir süre baktıktan sonra Erzurum Büyükşehir Belediyesi'ne ait otobüsler, minibüsler, zabıta arabaları, çekiciler, ambulanslar, itfaiyeleri, Erzurum Büyükşehir Belediyesi'ne ait bütün araçları oraya topladılar. Ve orası adeta bir otoparka döndürdüler. Biz bu yayınları yaptıktan sonra ve Erzurum halkının duyarlılığı sonucu alanda bir ayrıldığımızda en az on bin kişi vardı bugün. Ve miting saat on sekizde olmasına rağmen saat ikiden sonra, yani on dörtten sonra özellikle alanda toplanmalar başlandı. Halkın bu toplanması ve duyarlılığı karşısında Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen'e defalarca ulaşmaya çalıştık. Bütün il başkanlarımız, yani Cumhuriyet Halk Partisi il başkanı, diğer ittifak ortağımız olan siyasi partilerin il başkanları olsun, milletvekili adaylarımız olsun ve ben Özgen Nama olarak ki Sayın Sekmen'i İstanbul'dan, Sancaktepe, Samandıra'dan tanırım. otuz yıl önce bilirim. Kendisine ulaşmaya çalıştık ama maalesef ulaşamadık. Ve bu provokasyonun ve bütün bu olup bitenlerin tek sorumlusu vardır. Sayın Mehmet Sekmen'dir. Çok, çok net söyleyeyim.
Siz Mehmet Sekmen'e sabahtan bu yana hiç ulaşamadınız mı? O otobüslerin kaldırılması süreci nasıl işledi peki?
Hayır, ulaşamadık. Hiç kimse ulaşamadı. Hiç kimse ulaşamadı.
Otobüsler nasıl kaldırıldı?
Hiç kimse ulaşamadı.
O kamuoyundaki gelen tepkiler karşısında kamuoyunda gelen tepkiler karşısında tahminim o yönde otobüsleri çektiler. Fakat o saatten sonra da gruba, e, alana değişik caddelerden, farklı sokaklardan gruplar halinde kimisi Hüdaparlı, kimisi A K P'li, kimisi M H P bayraklarıyla alana doğru sloganlarla ve yürüyerek taşlar, sopalarla saldırı hazırlığında olduğunu gördük. Ve ben tweetlerimde özellikle İçişleri Bakanlığı'nda etiketleyerek bizzat burada çok kötü şeyler olacak uyarısını bizzat şahsen ben yaptım. Bütün arkadaşlarımız İl Emniyet Müdürü'nü aramaya çalıştılar, ulaşamadılar. Valiyi aramaya çalıştılar, ulaşamadılar. Çok kötü bir tablo. Madımak'ı hatırlatır. Ne acı, çok acı. E, Madımak'tan farklı bir durum değildi bizim yaşadığımız. E, tekrar söylüyorum, alanda şu anda alanda kalan o yurttaşların durumunu merak ediyoruz. Lütfen sizler kamuoyuyla bunu paylaşın, yetkililere ulaşmaya çalışın. Yayınlarınıza sizden dileğimiz budur.
Tabii şimdi siz de tabii herkese bir itidal çağrısında bulunuyorsunuzdur, öyle değil mi? Tansiyon yükseldi çünkü seçime şurada bir hafta kaldı.
Bakın biz zaten sabahtan herhangi bir problem çıkmaması için sadece alanda sessiz bir şekilde bekledik ve otobüslerini çektiler, çektiler. Biz bekleyişimiz devam etti. Ta ki Sayın Ekrem İmamoğlu alana intikal edene kadar. İntikal ettiği andan itibaren kesinlikle kaldırım taşlarıyla, dışarıdan getirilen şişelerle, taşlarla, değişik cisimlerle otobüsün cam çerçevesini indirdiler aşağıya. Bakın buradan görebilirsiniz.
Tam olarak şimdi e, Sayın Başkan bir konuşma yapıyordu. Biz o anda canlı yayında değildik. Onun için sizden tekrar etmenizi rica edeceğim. Bir konuşma yapıyordu seçim otobüsünün üzerinde. O sırada bir anda kaldırım taşları mı atmaya başladılar otobüse?
Kaldırım taşları, mermer parçaları, bilemediğimiz cisimler, demir parçaları e, ve alanda gördüğümü söyleyeyim. Orada en az onlarca insanın kan içinde kafalarının kırıldığını gördüm. Buyurun, e, şoför arkadaş biraz önce bana bir e, mermer. E, bu dört beş santim kalın, beş santim kalınlığında bazalt taşı dediğimiz bir mermer. Kameranız görebiliyor mu?
Görüyoruz, evet.
Bakın, bakın görüyor musunuz? on çarpı on milim, yani on santim eni on santim boyu, Allah muhafaza bu bir kafaya zaten camı kırıp içeri giren taş. Şu gördüğünüz delikten şu taş geçti.
O içeri giren parça o.
Evet, içeri giren parça budur. Şu ve bu taşlar havada uçuşuyordu kitlenin üzerine. Otobüsün üstünde sıyrılarak, şemsiyelerimiz kırılarak kitleye ulaştı. Durum budur.
Siz şimdi havaalanına mı geliyorsunuz Özgen Bey?
Utanılacak bir durum. Türkiye bunu hak etmiyor. Erzurum bunu hak etmiyor.
Siz şimdi havaalanına mı geçiyorsunuz? Dönüşe geçiyorsunuz.
Hava alanına şu an vardık. Şu an havaalanındayız.
Sayın Başkan'ı tekrar bir görme ihtimalimiz var mıdır acaba inerken?
Şu an hava, şu an havaalanında vardık.
Bir tekrar e, sorayım size.
Şu an havaalanındayız.
Siz otobüsten inerken acaba Sayın İmamoğlu'ndan tekrar bir mesaj alma ihtimalimiz var mıdır?
Şu an havaalanı eğer uygun görürse
Bir onu da sorayım siz.
uygun olmayabilir. Farkındaysanız ben de özellikle gruptan uzaklaşıyorum. Biraz önce başkanı, biraz sonra başkanımız muhtemeldir. Ya burada ya da İstanbul'da havalimanına indikten sonra kamuoyuyla mutlaka bir bilgi paylaşacaktır.
Şimdi bir yandan tabii o anlara dair görüntüler de bizim ekranlarımızda siz göremeseniz de seyircilerimiz için paylaşalım.
Çok vahşi, çok vahşi var.
Büyük bir e, tehlike atlattınız. Tekrar geçmiş olsunuz, geçmiş olsun dileyelim sizlere de.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diyorum. Diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Umuyorum e, kimse hiçbir zarar görmeden atlatacaktır bugünü de.
İnşallah.